Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Escape the Babysitter Obby oynayacağız. Yani katil bebek bakıcısından kaçış oynayacağız. Hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Hemen şu kırmızı yerlerden geçtik. Hemen şu kapıdan geçtik. Oo, buralara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde burayı da geçtik arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Random. O da o, o buradan dikkatli bir şekilde öldük arkadaşlar. Hemen e, hemen canlandık arkadaşlar. Gene hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Geçtik burayı da. Geçtik, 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 geçtik. Geçtik, buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok. O yüzden buradan devam ediyorum. O, yok, buradan da devam ediyorum. O yüzden e nereden çıkacağız abi? Buradan devam edeceğiz o zaman. Buradan. Heh, bulduk, bulduk, bulduk. Bulduk yolu, bulduk, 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 bulduk. Evet, bulmuşuz. Nerede acaba yol? Doğru yol nerede? Burada mı? Aynen, bulduk. Yolu bulduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde buraya geçiyoruz. Lazerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Lazerlerden de geçtik. Oo, bu kapıdan böyle devam ediyoruz arkadaşlar galiba. Evet. Aynen, buradan da hop devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan da buradan da devam ettik. Buradan da hızlı bir şekilde geçtik. Hadi bakalım, doğru yolu bul. Ben bu diyorum. A, tuttu. Bu diyorum. Tutmadı. Tutmadı. Tutmadı arkadaşlar. Tutmadı. Aa, checkpoint mi almadık lan? Valla checkpoint almamışım. Aa, checkpoint'e dikkat etmedik. Neyse, buradan devam edelim hızlı bir şekilde.
Değdik az evvel, inşallah ölmeyiz. O oyun algılamadı. Bu buradan hızlı bir şekilde geçmemiz lazım arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde. Zaten iki dakikada buralara geldik arkadaşlar. Heh, şimdi aldı checkpoint'i galiba. Burada almamışız herhalde tam. Buradayız arkadaşlar. Heh, bunu da aldım checkpoint'i. Dikkat ediyorum. Hızlı bir şekilde. Alsana abi. Heh. Şimdi o tahtalı yerde öldük galiba biz, değil mi? Birincisine bu dedik. İkincisine bu diyorum. Tuttu. Tuttu tuttu. Şimdi buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Hemen buradan devam ettik. Oo, yukarı geldik. Allah, öldük arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Neyse, devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan geçiyoruz. Geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Geçiyoruz. Lağıma düştük ya. Bu bebek bakıcısından kaçarken lağıma düşmek nedir ya? Neyse, burayı da geçtik. Buradan da hızlı bir şekilde ilerliyoruz. İlerliyoruz. Çıkışa geldik. Şimdi kaçtık galiba. Bakayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bebek bakıcısını yakalamış polisler. Evet arkadaşlar, bu Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, umarım güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.